Attack!
Sesi duy ve hedefe kilitlen. Sesleri takip et.
Merhaba arkadaşlar, Sesleri Takip Et kanalına hoş geldiniz. Ben Salih Ünal.
Biliyorum, biliyorum.
Bugün sizlere Perilous Hearts yani Tehlikeli Kalpler isimli bir oyunu tanıtmak istiyorum. İsterseniz kısaca oyundan bahsedeyim. Oyunumuz Afrika'da geçiyor.
Ne Afrika'sı? Yamyamlar kıçımızı kesecek.
Jim diye bir karakteri yönetiyoruz. Jim arkadaşını bulabilmek için Afrika'ya geliyor ve Afrika'da önce bir ormanda sonra da bir köyde mücadele ederek düşmanları öldürmeye çalışıyor. Konsept demoyu oynayacağız şu anda. Oyunun geliştirilmesi bittiği için elimizde sadece konsept demo var ama ben gene de size tanıtmak istedim.
Bu işi lanetliyorum.
Perilous Hearts.
Evet, Enter'la bu sahneye geçebiliyoruz.
Use your up and down arrow keys to select an option, and
Enter'la, evet. Şimdi önümüzde bir menü var. Yukarı aşağı oklarla gezeceğiz. Başlayalım.
start adventure.
Start, başlat.
Load saved adventure.
Kayıtlı oyunu oyna.
Delete saved adventure.
Kayıtlı oyunu sil.
Speaker test.
Test speaker. Bir kulaklığımızı test edelim hemen.
This should come from the left, this should come from the middle, and this should come from the right.
Left, middle. Evet, güzel.
Use your load, delete, speak, exit.
Bu da çıkış. Exit'te çıkış. İsterseniz start game yaparak başlayalım.
Start, exit, start. Please select a slot to save your adventure.
Evet, bu oyunda Ahmet arkadaşımızın tanıttığı Psycho Strike gibi slotlar halinde.
1.
Ben slot 1'ı seçmek istiyorum.
There is already an adventure.
Evet, ben kaydettiğim için diyor ki kaydettiğinizi silmek istiyor musunuz?
Yes.
Yes diyorum.
Since this is merely a concept demo.
Evet, konsept demo. Buraya da geçiyoruz. Evet. Burası bir dükkan. Savaş, yani olaylara başlamadan önce buradan bir şeyler satın almamız gerekiyor.
Use your up and down.
Elimizde bir para var ve bu para kadar bir şeyler satın alacağız. Yine yukarı aşağı oklarla dolaşıyoruz. Sağ okla satın alıyoruz. Sol okla satın aldıklarımızı iptal ediyoruz. Bakalım.
Rifle.
Rifle. Av tüfeği. Bu kullanacağımız en güzel silah.
Revolver.
Revolver. Tabanca. Bu çok bir işe yaramıyor.
Spear.
Mızrak. Olsa da olur olmasa da olur ama ben almayacağım.
Pepper spray.
Pepper spray. Bu patlayan sprey diye geçiyor. Bu düşmanı kovalıyor sadece. Yani hayvanları falan uzaklaştırıyor. Bir önemi yok.
Medkit.
Medkit. İlaç. Buna ihtiyacımız olacak.
Body armor.
Zırh. Bu zırhtan alacağız mutlaka.
Adrenaline pills.
Adrenalin paketi. Bu sadece belirli bir zaman hız ve güç veriyor. Çok bir önemi yok.
Check remaining money.
Burada paramızı öğrenebiliyoruz. Hemen bakalım.
3000.
Evet. Bu kadar.
Done.
Bu iptal ediyor.
Cancel.
Pardon, bu satın alıyor.
Done.
Bu da iptal ediyor.
Cancel.
Biz
Done. Body armor.
bir tane zırh alacağız.
1.
Sağ okla bir tane zırh seçtim.
Medkit.
Medkit alalım biraz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Hep sağ oka basıyorum istediğim kadar alabilmek için. Evet, 11. 12 kere yeter.
Pepper spray, spear, revolver, rifle.
Evet, bolca da tüfek mermisi alalım.
10, 13, 15, 17,
Sağ oka basarak devam ediyorum.
Bütün parayla tüfek ve mermisini alıyorum.
20, 20, 30, 30, 30, 4, 5, 80, 8, 8, 80, 8, 8, 9, 9.
Evet, bu kadar alabiliyorsunuz.
Cancel, done.
Tamam, evet, done diyelim. Alışveriş yapıp çıkalım. Evet.
An uneasy
Burayı da atlayalım. Evet, uçağımız bizi Afrika'nın bir tepesine birazdan bırakacak. Ve oyun başlayacak. Evet.
Jim walked.
Geldik. P harfiyle oyunu duraklatabiliyoruz. Pardon, P değil, Escape.
Paused.
Escape ile duraklattık.
Please select an option.
Burada da seçenekler var. Önce bu seçeneklere bir bakalım. Sonra da kısa yollarını anlatayım.
Resume adventure.
Burada oyuna devam et.
Save adventure.
Oyunu kaydet.
Load saved adventure. Save adventure.
Save Adventure, oyunu kaydet.
Load saved adventure.
Kayıtlı oyuna devam et.
Return to main menu.
Menüye dön.
Exit.
Çık.
Resume adventure. Save adventure.
Bu arada Save Adventure ile oyunu duraklatıp kaydetmenize gerek yok. F2'ye bastığınız zaman da istediğiniz yerde kaydedecek. Kısa yollardan bahsedelim.
Resume adventure.
Bu arada oyuna devam edelim. Tab tuşuyla envanterde dolaşabiliyoruz.
Medkit.
Medkit, bu aldığımız ilaç.
12. Matches.
Matches, bu kibrit. Ama şu anda bunu kullanmayacağız. Birazdan kullanacağız.
Body armor.
Zırh. Enter tuşuyla kullanabiliyoruz. Zırhı giyelim. Evet. 1, 2, 3 silahlar.
Knife.
Bir de bıçak var. Bu otomatik olarak geliyor. 2 de benim aldığım var.
Rifle.
Tüfek. 3, 4'te bir şey yok. R ile tüfeğe şarjör dolduruyoruz. Evet. A tuşuyla mühimmatımızı öğreniyoruz.
15.
15. H ile sağlığı öğreniyoruz.
Excellent.
Başka bir şey yok. Sağ sol oklarla yürüyoruz. Ama bu Q9 oyununda bilenler bilir. Sağ veya sola bastığımızda önce dönüyor. Mesela bakın sola bastım, sola döndü. Sağa bastım, sağa döndü, ardından yürüyor. Boşluk tuşu ateş. Yukarı tuşu zıpla, aşağı tuş eğil. Fakat eğilme kısmında bir işe yaramıyor. O başka bir konuda işe yarıyor. Boşluk tuşu ateş ediyordu, onu söylemiştim zaten. Bu bölümde yapmamız gereken şey bir tane domuz bulmak. Domuzu öldürerek almak. Shift tuşuyla sağ sol oklara bastığımız zaman ne gördüğümüzü söylüyor. Mesela bakın shift'le sağ oka basıyorum.
Grass. 2 feet.
Çimler varmış.
Tree.
Ağaç varmış.
20 feet.
Evet. Alt tuşuyla da bastığımda öldürdüğümüz hayvanı, biz domuz öldürüp alacağız. Onu alıyor. Baş ve son tuşlarda müziği açıp kapatıyor. Mesela bakın baş, son müziği açıp kapatıyor. Şimdi biz yürüyelim. Kontrol tuşuyla basarak koşar adım yürüyebiliriz.
Bir tane maymun var. Bunu öldüreceğim. Bakın. Bu bir asma. Bu asmalara tırmanmak zorundayız suyu geçmek için. Çünkü suda boğuluyor. Bakın. Biraz asma. Yukarı okla zıplıyoruz. Asmayı tuttuk şu an. Kontrol ve yukarı okla da asmaya tırmanıyoruz. Bakın tırmanıyor. Kontrol aşağıda. Aşağı, önce aşağı oka basıyoruz. Asmaya tutunuyoruz zıplar gibi. Kontrol aşağıyla da iniyoruz. İndik. İnelim. Evet. Şu an asmanın sonundayız. Bir aşağı oka daha basıyoruz. İndik. Bakın böyle ejderha gibi bir şey var ama bu hiçbir işe yaramıyor. Bu öldürülmüyor da. Yani domuz bulalım. Yine bir tane maymun. Bunları öldürmemize gerek yok. Bunlar saldırmıyor. Sadece şempanze ve domuzlar saldırıyor. Onlar da saldırırsak. Bazen de durduk yere de saldırabiliyorlar. Birbirlerini de öldürebiliyor. Bakın solumuzda bir tane şempanze vardı. Bakın.
Dead chimpanzee.
Evet, ölü şempanze diyor.
5 feet.
Bir tane daha maymun. Evet. Arkadaşlar. Evet, şempanze saldırıyor şu anda bana. Muhtemelen silahını da ürktü.
Dead chimpanzee. 11 feet.
Yukarı. Evet. Bunda tamam. Saldırıldığı zaman diğer tarafa doğru. Mesela sağdan saldırıyorsa sola, soldan sağa saldırıyorsa sağa doğru zıplayarak ilerlemek kurtulmamızı sağlıyor. Yani daha çabuk kurtarıyor. Şimdi arkadaşlar suya doğru ilerliyoruz. Evet. Sudayız şu an. Şu ejderha uçsun. Ejderha mıdır nedir? Evet. Suyu geçebilmek için asmalardan geçmemiz gerekiyor demiştim. Asmalardan tırmanarak ilerliyoruz. Suda çok oyalanmayın çünkü boğulma imkanınız çok yüksek. Şu an asmanın tepesindeyiz. Bir ağacın üzerinde yürüyoruz. Yürüyelim. Burada yapmamız gereken çok bir şey yok. Sadece yürümek yetiyor. Evet, aşağı asmaya atladı. Düştü aslında. Evet, bu uluyan şey domuz. Ama şu an aşağıda olduğu için bir şey yapamıyorum. Bu arada sayfa yukarı sayfa aşağıyla yukarıya veya aşağı ateş edebilirsiniz. Bakın mesela. Yukarı ateş ettim. Sayfa yukarı, sayfa aşağı, aşağı suya ateş ettim. Bunlar çok bir işe yaramıyor ama kullanmak. Bakın adım atıyorum. Yukarı oka basıyorum. Çünkü suda boğulma imkanım çok yüksek. Ve benim bir an önce asmayı bulmam lazım. Evet, asmayı buldum. Tırmanıyorum.
Bu çok tehlikeli. Şu domuzları da bir türlü bulamadık. Neyse. Ağacın tepesindeyiz. Yürüyelim. En azından suyu geç. Suyu geçtikten sonra inelim. Bir süre ilerlemeniz suyu geçmeniz için yetiyor. İsterseniz aşağıda bakabilirsiniz ama çok da önemi yok.
Vine. 1 foot.
Bu arada hayvanlar birbirlerini de öldürüyor. Biraz önce şempanze maymunu katletti. Evet, inelim. Evet. Evet, indik şu anda. Evet, bu uluyan hayvan domuz. Ama bu hengamede öldüremem çünkü çok yoğun bir katliam var hayvanlar arasında. Önce bir buradan sıyrılmam lazım. Zıplayarak ilerliyorum. Evet. Bakın. Domuz solumuzdaydı. Heh. Sağda var. Evet. Öldürdüm. Shift'e bakıyorum.
Bush. Bush. Dead monkey. 2 feet.
Nerede bunun ölüsü?
Tree. Tree. 1 foot.
Arkadaşlar ölüsü yok oldu şu anda.
Grass. 6 feet.
Bu şempanzelerin saldırısı tehlikeli. Bir başka domuz bulmak zorundayız. Buradan bir sıyrılalım. Heh, bir tane domuz. Arkadaşlar şarjörüm bitti. Doldurmak zorundayım. Heh. Evet domuz. Evet öldürdüm. Şimdi solumda öldü. O yüzden çift sol bakıyorum.
Dead boar.
Dead boar.
3 feet.
3 feet.
Bush.
Evet iki adımda.
Dead boar taken.
Evet iki adım kala alabiliyoruz. Şu an ben aşağı okla aldım. Şimdi ateş yakmayı öğrenelim. Bakın bu şelale solumuzdaki. Burada öldürdüğümüz domuzu pişirip yemeden bu şelaleyi geçemiyoruz. Ve şelalenin derinliklerinde boğuluyoruz. Bu arada arkadaşlar ses kalitesi mükemmel suyun. Bakın derinliklerini göstereyim size. Şu anda en derin bölgesinde yüzüyorum. Bu arada F2 ile kaydedeceğim oyunu. Ölmemek için.
Adventure saved.
Bakın.
Waterfall. 9 feet.
Waterfall dedi, çukur. İyi, yani boğulacağımız yer. İyice yaklaşalım mesela.
Waterfall. 7 feet.
Bu kadarlık yeter. Bu şelale. Bunu ancak hayvanı pişirip yediğimizde gidebiliyoruz. Domuz, sadece domuz yiyebiliyor.
Evet, çıkalım şuradan. Bakın. Bu normal çimlik. Bakın arkadaşlar, bu da ateş yakacağımız yer. Bir daha göstereyim. Bakın normal çimlik. Evet, ateş yakacağımız yer. Tab'la kibriti buluyoruz.
Medkit.
Mert, hayır bu değil.
Dead boar. Matches.
Matches, kibrit. Evet, verelim ateşi.
All right, let's strike a match. And put it to the bushes.
Evet, ateş yandı.
Well, I got a pretty nice little fire going.
Bir ateşe bakalım neredeymiş.
Grass. 6 feet. Fire. 2 feet.
Oo. Bir.
Grass.
Aa. Arkadaşlar, ateş yakıyor. O yüzden ben yanlışlık yaptım.
Use your up and down.
Ateşi load set diyelim.
Start adventure. Load saved. Please select a slot to load from. 1. Return. 1.
Kaydedilen yere geri dönelim.
Loading.
Bir saniye.
Please wait.
Heh. Ateşe düştüğünüz zaman yanıyorsunuz. O yüzden ateşi solunuzda yakın. Ve ateşe çok ya iki adım. Zaten iki adımlık mesafede yakıyor. Bir adım kadar yaklaşsanız yeter. Yoksa yanarsınız biraz önce benim ateşimde yandığım gibi. Evet, solumda yakıyorum ateşi.
Medkit. Dead boar. Matches.
All right, let's strike a match.
Matches, kibrit.
And put it to the bushes.
Yaktı. Evet. Bir adım yaklaşalım.
Well, I got a pretty nice little fire going.
Evet. Bakayım.
Fire.
Evet. Şu an ateşin tam dibindeyim.
1 foot. Grass.
Şimdi F1 tuşuyla, yani sayı 1 olan sayıyla bıçağı alıyorum elime.
Knife.
Ondan sonra domuzu seçiyorum.
Medkit. Dead boar.
Ölü domuz. Enter tuşuna basıyorum.
Always handy to have a knife with me. I'll slice off a few pieces.
Evet.
There. Oh, I'm so glad I'm not a butcher.
Evet. Bıçakla domuzun etini yüzdük ve elimizde bir tane çiğ et kaldı.
Raw meat cuts.
Bir de Enter'a basıp bunu ateşte pişiriyorum.
Ah, the smell is gorgeous.
Evet.
Let's try a... No, okay, no, I better save the rest.
Evet. Eti yedik. Bu arada domuzun derisini istediğiniz yerde yüzebilirsiniz. Ama yani eti sadece ateşte pişirebilirsiniz. Ama ben hepsini ateşin başında yapmak istedim. Tüfeğimizi alalım.
Rifle. 11.
2 ile. 11 tane mermimiz var ama önce şu ilaçları bir vücudumuza boca edelim Enter tuşuyla gene.
Medkit. 12.
Tüfeğin şarjörü full olursa iyi olur. Çünkü köy zor. Önce tüfeğin şarjörünü boşaltalım. Bir de şarjör değiştirmekte zaman kaybetmeyelim.
Evet. R tuşuyla dolduralım şarjörü. Bakın şarjör bitti. Dönelim. Arkadaşlar köyde ne yapacağımızı isterseniz burada ateş başında anlatayım. Köyde 3 tane kaplan var. Bu 3 kaplanı kısa, yani bize verilen zaman içerisinde öldürmemiz gerekiyor. Köyde başka bir tehlike yok. Önümüze keçiler çıkacak ama keçiler bize saldırmıyor. Kaplan onları öldürüyor zaten. Önümüze çıktıkları zaman biz de öldürüyoruz ve bize sadece zaman kaybına sebep oluyorlar. Kaplanları bulup tüfekle öldürmemiz gerekiyor. Kaydedelim. Evet, F2 ile kaydediyoruz bu arada.
Adventure saved.
Şelaleye doğru yürüyelim. Artık şelalede boğulma gibi bir riskimiz yok.
You are standing by the waterfall.
Evet, Enter'la geçelim burayı. Evet.
There is the village.
Ve karşımızda Afrika köyü.
You are just about.
Evet, kaplanın sesini duydunuz. Yani zıplayarak ilerlemek bize zaman kazandırır. Heh, bak.
Sus kadın, sus! Bizi sen getirdin.
Evet, kaplan gitti.
Şimdi neden bağırıyorsun ha?
Sanırım. Evet, kaplanlardan biri tamam. Diğeri de burada. Evet, diğer kaplanı da öldürdük. Son üçüncüyü bulmamız lazım. Heh, burada. Evet, burada. Evet, doldur, doldur. Evet, kaplan şu tam dibimizde. Evet. Evet, öldürdük. Evet, zamanla yarışarak 3 kaplanı da öldürdük.
Hooray! You skillfully murdered all the leopard.
Ve geçtiğimizi söylüyor.
Sorry, but the demo ends here.
Evet.
Use your up and
Ne yazık ki demo olduğu için ancak bize bu kadar oynatıyor.
exit.
Oyuna çıkış yapalım.
Thanks for playing. Exiting program.
Arkadaşlar beğendiyseniz bunu Agarchive.net'ten ya da Audio Games'ten indirebilirsiniz. Blast Studio'nun yaptığı Perilous Hearts'ın da yapıcısı Blast Studio olarak hatırlıyorum ama. Evet, Blast Studio'nun yaptığı bir oyun. Oyun hakkında sorularınız olursa yorumlara yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere.